Sevgili gençler merhabalar. Sayılar konusunun 12. testiyle devam ediyoruz. 100 tane balon 10 satır ve 10 sütun oluşturacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Balonların herhangi biri patlatıldığında patlatılan balonun komşusu olan balonlar da patlıyor. Örneğin aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi sadece iğne ile patlatılan balonun etrafındaki balonlar patlıyor. Örneği görüyoruz. Buna göre en az kaç balon patlatılırsa balonların tamamı patlar. Şimdi en az dediği için ben burada mesela bu balonu patlattığımda bunun etrafındaki balonlar ne olur? Patlar. Daha sonra ikinci balonu aldım. Bak burayı seçtim. Bunlar patlar. Üçüncüsünü aldığımda burası. Dördüncüsünü aldığımda bak bu balonlar patlar. Beşincisinde burası. Altıncısında burası. 7 olduğunda şurası. 8 olduğunda bu balonlar. 9 olduğunda burası. Şimdi bunlara göz atalım. Bak burada bu balonu patlattığımda bunlar gider. Bu 10. balondu. 11. balonda burası gider. 12'de burası. Bak 13. balonda bak şurası gider. 14'te şurası gider. 15. balonda burası. Bu tek başına kaldığı için bunu da ayrı patlatmamız lazım. Yani 16 tane, en az 16 tane balon ne yapmamız lazım? Patlatmamız lazım. Cevabımız 16 olur. İkinci sorumuzda ABC şeklindeki 3 basamaklı bir sayının ilk iki rakamının oluşturduğu AB sayısıyla son iki rakamının oluşturduğu BC sayısının arasındaki farka ikili genişlik denir. Örnekler verilmiş. 751 sayısı mesela. İlk ikisi alınmış 75, son iki basamağı alınmış 51, aradaki fark kaç? 24. Buna ikili genişlik demişler. 459 sayısına baktığımızda ilk iki, son iki basamak alınmış, aradaki fark eksi 14. 701 sayısının ilk iki basamağı 70, son iki basamağı 01, aradaki fark 69 olmuş. Buna göre ikili genişliği en büyük olan sayı ile ikili genişliği en küçük olan sayı arasındaki farkı istiyor bizden. ABC 3 basamaklı sayısının ilk ikisini alsam ilk iki basamağını AB, eksi son iki basamağını alsam BC. Şimdi bunu alsak 10A artı B. Bu da 10B artı C idi. Bak çıkardım. Eksi 10B eksi C. Burada 10A, B'den 10 tane B çıktı. Eksi 9B eksi C. Bunu alabileceği en büyük değer ile en küçük değeri bulmamız isteniyor. Şimdi en büyük değeri alması için ben A'ya 9 verdim. B'ye 0 verdim. C'ye de 0 verdim. Rakamlar birbirinden farklı demediği için B ile C'yi aynı aldım. ABC 3 basamaklısının alabileceği en büyük değer kaç oldu? 900 oldu. Şimdi en küçük değer için de A'ya 1 verdim. B'ye 9 verdim. C'ye de 9 verdiğimde en küçük değerini alıyor. Alabileceği en küçük değer de 99 olur. Farkını aldığımızda 10'u kaldım 1 oldu. Burası 0. 8'den 1 çıktı 7. Cevabımız 701 olur. Üçüncü sorumuzda bir halkanın üzerinde rakamların sırayla yazılı olduğu 10 adet eş aralıkta eş bölgeler vardır. Bu halka üzerinde oynanan bir oyunun kuralları şöyledir. Yarışmacı numaralı bir bölge seçer ve üzerinde durur. Bölgedeki numaranın karesi alındıktan sonra 10 ile bölümünden kalanı bulur. Yarışmacı bulunan bu sayının bulunduğu bölgeye en kısa yoldan gider. Yarışmacı ileri ya da geriye doğru gidebilir. Bu işlem yarışmacı hareket edemeyeceği bir sayı elde edene kadar devam eder ve oyun biter. Bu oyunda bir yarışmacı kaç numaralı bölgeden başlayınca en çok yürür diyor. Şimdi yarışmacımız 0'ı seçtiğinde 0'ın karesi 0, 10 ile bölümünden kalan 0, 0'dan 0'a gidemez, 0 adım atır. O zaman burada 0 tane adım attı. Birinci bölgeyi seçse 1'in karesi 1, 10 ile bölümünden yine kalan 1. Burada da hareket etmez, 0 tane adım atar. 2 numaralı bölgeyi seçtiğinde 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16. 16'nın 10 ile bölümünden birler basamağındaki rakamı ele alacağız her zaman. 6'nın karesi 36, yine birler basamağı 6. Bak burada da hareket etmez. 2'den 4'e. Bak 2 numaralı bölgeden 4 numaralı bölgeye en kısa yoldan buradan gidebilir. 1, 2. Burada 2 adım attı. 4'ten 6'ya gitmesi için 1, 2, yine 2 adım attı. Toplamda 2, 2. Burada 4 tane adım atıyor diyeceğiz. 3'e baktığımızda 3'ün karesi kaç? 9. 9'un karesi 81. 1 oldu. 1'in karesi 1'dir. Burada adım atmıyor. Burada duruyoruz. 3'ten 9'a gitmesi için 3'ten 9'a bak en kısa yol 1, 2, 3, 4. 4 adım atacak buraya. 9'dan 1'e gitmesi için 1, 2, 2 adım attı. 1'den 1'e gitmiyor zaten. 4, 2 daha. Burada 6 tane adım attı diyeceğiz. 4'te baktığımızda 4'ün karesi 16. 6'nın karesi 36. Yine birler basamağı 1 olur. Bak burada hareket etmiyor. 4'ten 6'ya gitmesi gerekiyor. 4 numaralı bölge 6'ya gitmesi için 1, 2. 2 adım atıyor. Sadece 2 adım attı burada. 5'in karesi 25. 10 ile bölümden kalan 5. Bak yine 5'e geldiği için burada hiç hareket etmiyor. 0. 6'nın karesi 36 yine aynı bölgeye düşüyor. Burada da hareket etmiyor. 7'nin karesi kaç? 49. 9'un karesi 81. 1'in karesi yine 1. Burada hareket etmiyor. 7'den 9'a gitmesi için 7'den 9'a gitmesi için 1, 2. 2 adım gitti. 9'dan 1'e yine 1, 2. 2 adım gitti. Burada toplamda 4 adım gitmiş oldu. 8'e bakalım. 8'in karesi bak 8'e geldiğinde karesini alıyoruz yine. 64 birler basamağı 4. 4'ün karesi 16. 6'nın karesi 36. Burada hareket edemiyor. 8'den 4'e gitmesi için 1, 2, 3, 4 adım attı. 4'ten bir de 6'ya gidecek. 4'ten 6'ya gitmesi için 1, 2, burada 2. Bak 4, 2 daha. Burada da kaç? 6 adım atmış oldu. 9'a bakalım. 9'un karesi 81. 1'in karesi 1. Burada da hareket etmiyor. 9'dan 1'e gitmesi için 1, 2, 2 birim gidiyor. 1'den 1'e zaten gitmiyor. Burada da 2 birim. Şimdi baktığımızda en çok 3. bölgede bir de 8. bölgede 6'şer adım atmış. Cevabın kaç olması lazım? 3 ile 8 olması lazım. Cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda K kümesi verilmiş. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 elemanları. Yukarıdaki şemanın en üst satırında bulunan karelere K kümesinin 3 farklı elemanı yazılıyor. Yan yana bulunan iki karedeki sayıların çarpımı bu sembol ile altındaki kareye yazılarak en alttaki karenin içindeki A sayısı bulunuyor. Buna göre A sayısı en çok 54, eksi 36, bir de 0 olabilir diyor. Şimdi burada K kümesinde elemanlarını yazarak bulmaya çalışalım. Bakalım 54 sayısını elde edebiliyor muyuz? Ve burayı eksi 3, burayı 3, burayı 2 seçtiğimde bak bu iki sayının çarpımı nereye verecek? Burayı verecek. 3 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 9. Eksi 3 ile 2'nin çarpımı eksi 6. Eksi 9 ile eksi 6'yı çarptığımda kaç olur? 54 olur. A sayısı en çok 54 olabilir diyor. Doğrudur. A sayısı en az eksi 36 olabilir diyor. Ben A sayısını bulmak için bu 2'yi eksi 2 olarak aldığımda bak 3 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 9. Eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı artı 6. Eksi 9 ile artı 6'yı çarparsam kaç olur? Bu sefer burası eksi 54 olur. Demek ki en küçük değeri bak en az eksi 36 olabilir diyor. Ben eksi 36 değil eksi 54 bulmuştum. Eksi en az eksi 54 olur. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Mutlak değer A sayısı en az 0 olabilir diyor. Mutlak değerin en küçük değeri 0'dır zaten. Bakalım. Şimdi elemanlar arasında 0 var. Ben burayı 0 seçtiğimde bu sayıyla 0'ı çarptığımda A'nın değeri 0 da olabilir. Cevabımız 1 ile 3 olur. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorumuzda aşağıda üzerinde tam sayıların yazılı olduğu 5 kart gösterilmektedir. Bu kartların 3'ünü Oğuz, ikisini Murat alıyor. İkisi de kendi kartlarının üzerindeki sayıları çarpıyor, sonra çıkan sonuçları topluyorlar. Toplama sonucunda bir asal sayı elde edildiğine göre Oğuz'un elindeki kartlarda yazan sayıların toplamı. Şimdi burada Oğuz 3 tanesini, Murat 2 tanesini alıyor.
İki tane ihtimal var. Oğuz'un elindeki sayıların toplamı, şimdi bir asal sayı elde edilmişse bu sayıların toplamının tek sayı olması gerekiyor. Oğuz'un elindeki sayıların çarpımı çiftse Murat'ın elindeki sayıların çarpımı tektir. Ya da Oğuz'un elindeki sayıların toplamı çarpımı tekse Murat'ın elindeki sayıların çarpımı ne olacak? Çift olacak. Şimdi Oğuz'un elindeki sayıların çarpımının tek olma ihtimalini inceleyelim. Oğuz 3 tane kart almıştı. Burada 3 tane tek sayı olmalı. Bak sadece 5 ile 7 var. Oğuz'un elindeki sayıların tek olma ihtimali yoktur. Bu ihtimal gitti. Oğuz'un elindeki sayıların çarpımı nedir? Çifttir. Murat'ın elindeki sayıların çarpımının da tek olması lazım. Murat 2 tane kart almıştı. Murat'ın seçtiği iki kartın da ne olması lazım? Tek olması lazım. Tek olması için şimdi 5 ile sadece 7 var. Murat'ın seçtiği kartların 5 ile 7 olması lazım. Şimdi iki tanesini Murat seçti. Geriye 4, 6 bir de 8 kalıyor. O zaman Oğuz'un seçtiği kartlar 4'tür, 6'dır, bir de 8'dir. Bunların toplamı isteniliyordu bizden. 4, 6 daha 10, 8 daha 18. Cevabımız 18 diyeceğiz. Altın sorumuzda aşağıda görülen 5 bölmeye soldan sağa doğru artan değerde olmak üzere 5 ardışık tek sayı yazılacaktır. Bu 5 bölmedeki sayıların toplamı kırmızı bölgedeki sayının 9 katından küçüktür. Buna göre mavi renkli bölmeye yazılacak sayının en küçük değeri isteniliyor. Şimdi buraya x yazdım. X tek sayı olsun. X artı 2, x artı 4, x artı 6, x artı 8 dedim. Şimdi bu sayıların toplamı ortadaki sayının 5 tane olduğu için 5 katına eşit. 5x artı 20. Hangi sayıdan kırmızı bölgeye yazılan sayının 9 katından daha küçüktür? 9x'te ne olması lazım? Daha küçük olması lazım. 5x'i diğer tarafa attım, eksi olarak geçti. 20 küçüktür 4x oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğümde x'imiz 5'ten küçük oldu. Şimdi x'in tek sayı olması lazım. Tek sayıydı bunlar. 7 değerini verdiğimde x'e bak 6 değerini alamıyor. 7 değerini verdiğimde 8, 7 daha en küçük değer kaç olur? Mavi bölgeye gelebilecek en küçük sayımız 15 olur. Cevabımız C şıkkı. Test 12 burada bitti arkadaşlar. Gelecek testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.